Bir varmış, bir yokmuş. İnsanın başından geçen dağdan taştan daha çokmuş. Dağı taşı aşanın ardında büyülü bir iz kalırmış. O iz anlatıldıkça kahraman sonsuza dek yaşarmış. Bugün tanıklık edeceğiniz yıllarca dinlediğimiz masal ve efsanelerin dilden dile aktarılmış serüveni değil sadece, benim de onların peşinden yolculuğumun hikayesi. Hepimizin çocukken sorduğu soruların yüzlerce yıllık tarihe tanıklık etmiş olan ve bizi zaman zaman güldüren, zaman zaman korkutan o devlerin, perilerin, yaratıkların, iyilerin, kötülerin, hani deriz ya, kuş uçmaz, kervan geçmez. İşte o diyarlardan bugüne olan yolculuğu.
Masallar insanların kadim zamanlardan beri anlattıkları şeyler. Bütün kültürlerde masallar var. Bütün kültürlerde insanlar birbirine bir şey anlatıyor. Bir kitapta okumuştum galiba. Diyor ki hikayesini bildiğiniz birine karşı artık başka türlü davranmaya başlarsınız. Belki hikayeler anlatmamızın, birbirimize anlatmamızın ve birbirimizi dinlememizin bir sebebi bu. Ama çok daha eski zamanlardan atalarımızın avcı toplayıcı olduğu, savannada göç ettiği, avlandığı, akşamları bir ateşin etrafında toplandığı zamanlardan beri masal anlattığımızı söylüyor bilim insanları. Düşünün ki savunmasızsınız, doğada kürkü bile olmayan, pençesi olmayan, boynuzu olmayan, savunmasız, zayıf bir hayvansınız. Bütün marifetiniz zekanızda ve orada hayatta kalacaksınız. Eğer çok önemli işlevleri olmasaydı oturup masal anlatmazdık birbirimize. Çünkü hikaye anlatmaya daldığınızda, hikayelerle birbirinizi meşgul ettiğinizde bir anlamda sırtınızı dışarıdaki tehlikelere de dönmüş oluyorsunuz. Bilim insanları o nedenle neden masallar anlattığımızı, neden hikayeler anlattığımızı önemli bir sorun kabul ediyorlar ve bu konuda çok çeşitli yaklaşımlar var, çok çeşitli görüşler var. Benim yakın bulduğum görüş ve çok inandırıcı bulduğum görüş şu, bunu da anlıyoruz aslında. Kendi deneyimlerimizden bile anlayabiliriz. Hikayelerin işlevleri var çünkü. Hikayeler deneyim aktarmaya yarıyor, bilgi aktarmaya yarıyor. Toplumsal ya da grup değerlerini sonraki kuşaklara öğretmeye yarıyor. Ahlak dersleri vermeye yarıyor.
Bugün izini sürdüğüm hikaye sadece dünyaya dolaşmış bir kült olduğu için değil, Hristiyanlık ve Müslümanlıkta da yüce gücün yani yaratıcının onları koruduğu inancından ve ölümden sonra yaşam düşüncesinden dolayı benimsenmiş. Kahraman her adımında gelecek nesillere kolektif bir akışı aktarıyorum diye yürümez. Ancak o yürüyüş anlatılmaya başladığında kahramanın yolculuğu bireyin tüm kalabalıklar içinde kendisini yalnız hissetmemesini sağlar. Adeta ona ötelerden el verir. Ashab-ı Kehf, Mahabharata destanından Gılgamış'a, Kur'an'ın surelerinden Mevlana'nın Mesnevisine kadar çağlar boyu yer almış. Zaten farklı kültür ve inanışlarda benimsenmesinin en büyük nedeni de içinde yer alan motiflerin gücü ve anlamı. İster Selçuk'ta, ister Tarsus'ta, ister Mısır ya da Rusya'da olsun. Ölümsüzlük uykusuna, inandığına kendini adama haline insanlık tarihi boyunca rastlanır. Ve insanlık ebedi sembollerle birbiriyle iletişim kurar.
Şimdi tabii ki de teolojik metinler, bunların içerisinde de çok fazla ne var? Hikayeler var. Aslında masala çok yakın metinler. Hatta Kur'an'da o yüzden bir yerde bunlar masal değil diye geçer. Ya da bazen Mesnevi'de de vardır böyle ifadeler. Bunlardan birisi de işte Kehf suresinde geçen aslında 7 uyurlar. Bu da sembolik olarak yorumlanabilir. Yani herkes farklı yorumlayabilir. Fakat oradaki gençlerin toplumla uyuşmama hali ve kendi mağaralarına çekilmeleri semboliktir.
Orada savaşmak yerine kendi alanlarına çekilirler ve yanlarında bir de köpek vardır. Başka bir canlı. Ve orada uykuya dalarlar. Yani uyku peki neyi ifade ediyor? Bunların üzerine tek tek kavramsal olarak konuşabiliriz. Aslında uyku için ne derler? Yarı ölüm. Belki orada artık öldürmeleri gereken, çünkü hayatımızda etaplar var. Olgunlaştıkça sıyrılmamız gereken derilerimiz oluyor, benliklerimiz oluyor. Tıpkı bir yılan gibi. Onları çıkarmadığımız sürece yola devam edemiyoruz. Yani 20 yaşındaki bilincimizle, şuurumuzla, yaşam felsefemizle 40'larımızda yaşayamayız. Yani yaşamaya kalktığımızda zaten işte toplumsal olarak genel bir sıkıntı başlıyor. İşte bunun için aslında sık sık ölmemiz gerekiyor.
Tüm inançlarca içselleştirilmiş güçte olan motiflerin bugün neyi ifade ettiğini anlamak için masal anlatıcısı Ayşıl ile buluşacağım. Ayşıl, şimdi yani bir kitabı okurken de bir filmi izlerken de aslında nelerin önemli olduğunu, o taşların neler olduğunu bildiğimiz zaman herhalde daha iyi anlıyoruz.
Evet, kesin.
Masallar için de bu geçerli.
Evet.
Şimdi burada birçok kültürde, birçok inanışta, birçok masalda bu uyku, uzun uyku motifi ve mağara motifi önemli.
Hı hı.
Herhalde bizim masalımızda da birçok önemli taşlar var ama bu ikisinden herhalde başlamak en doğrusu değil mi?
Çok. Hı hı. Kesinlikle. Olur, hemen başlayalım.
Tamam.
Uzun uyku ve mağara aslında şunu temsil ediyor. Ölme, ölmeden ölme ve yeniden doğuş. Çünkü bütün geleneklerde, Türk halk edebiyatında da öyle, dini metinlerde de öyle. Yenilenmek için kendimizi kapatırız, bir mağaraya kapatırız. Yani aslında ana rahmine bu hayatta geri döneriz. Uzun uyku da şunu simgeliyor. Bütün dünyadan elimizi ayağımızı çekip münzevi hayat.
Hı
Çünkü işimizle gücümüzle uğraşırken o uyku hali tabii ki mümkün değil.
hı.
Ama uyku hali bizim sezgiye, sezgisel dünyaya, bütün bu duyularımızla algıladıktan sonra onları analiz edip farklı bilgilere ulaşabileceğimiz bir eşik. O yüzden uzun uykuya gireriz ve bunu mağarada yaparız. Yani duyu kapılarımızı kapatıp kendi içimize kapanırız ve kendi özümüzde yenilenir, sonra mağaradan çıkarız.
Aydınlanma gibi.
Bir çeşit. Evet, evet.
Ya bazı inanışlarda aslında uyku ölümle de çok bağdaştırılıyor ama bizim buradaki anlamamız gereken herhalde bir hediye, bir uyanma.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çünkü bir taraf gündüz, gündüz ne yaparız işte uyanır, işimize gücümüze bakarız. Çok aktifizdir.
Hı
Ama sonra gece basar ve biz uykuya dalarız. Gerçekten yenilenebilmemiz için, ki uykuda beden bile yenileniyor.
Hı
Zihnimizin dinlenebilmesi için, yaptığımız ettiklerimizi analiz edebilmemiz için bir sakin kalmaya ihtiyacımız var.
hı.
Yani gecenin ıssızlığına çekilip, kendi içimize sığınıp orada bir çeşit hesaplaşma, ben ne yaptım, bu yaptıklarımın sonucu ne oldu, onları bir irdeleme, oradan da yeni davranış kalıpları çıkarıp tekrar gündüze geri gelme. Her zaman aktif olsak, devamlı çalışsak, koşsak o zaman çok yoruluruz, tükenmişlik de olur.
Hı hı.
O yüzden evet, uyku bir hediye. Bütün dinlerde de öyle. Hani bir çekilin kendi içinize, bir mağaraya kapanın, oradan yenilenerek çıkın demenin bir yolu.
Evet. Peygamberimizin mağarada geçirdiği süre yani
Tabii Hira Dağı'nda, Hira mağarasında, ondan sonra ancak tevhide, Allah'ın hükmüne mazhar oluyor.
hı hı.
O yüzden evet, pardon sözünü kesti.
Yok, düşünüyorum ben de sen konuşurken aklıma başka başka sorular geliyor.
<chuckles> Tabii, tabii.
Peki ha
Evet, tabii Göktürkler de mesela çıkışta mağaradan çıkmışlardır ve yepyeni bir dünya kurmuşlardır.
sanki önce ama bir terk etme, yani bir ayrılma, sürüden kopma var.
Evet. Evet, evet, çok güzel.
Değil mi? Yani
Kesinlikle el çekmek aslında.
el çekme.
Çünkü burada da görüyoruz. Hazreti Muhammed'in hayatında da Hazreti Musa'da da görüyoruz. Hep o güne kadar yaşadıkları yerden, mekandan ve hayattan terk edip çekilmek. Çok güzel söyledin. Yenilenmek için, çünkü bunu yapmaya ihtiyaç olduğunu bütün kadim metinler bu hikayede bize anlatıyor.
Hı hı.